Herkese merhabalar. Bugün sizlere isterseniz 5 çayına, isterseniz sabah kahvaltısına hazırlayabileceğiniz çok sağlıklı, bir o kadar da lezzetli patatesli kek hazırlıyorum. Bunun için 3 adet yumurta, 1 su bardağı yoğurt. Yoğurdun sulu kısmını eklememeye dikkat ettim. 1 su bardağı sıvıyağ. Karıştıralım. 1 tatlı kaşığı tuz ekliyorum. 1 paket kabartma tozu. İyice karıştıralım. 1 su bardağı mısır unu ekliyorum. Bu aşamada normal un da ekleyebilirsiniz. 1 çay kaşığı karabiber. 1 çay kaşığı toz kırmızı biber ekliyorum. Harcımız hazır. 3 orta boy patatesim var. Bunu küçük küçük doğradım. Onu ekliyorum. Evet, 1 tutam maydanoz. 1 adet kapya biber. 2 orta boy kuru soğan. Harcımızı harmanlayalım.
Sonra da karıştıralım.
Karışımımız hazır.
Evet, hazır.
28'e 28 kare borcamı tereyağı ile güzelce yağladım. Harcımızı içerisine ekleyelim. Üzerine susam serpelim. Önceden ısıtılmış 180 derecede kontrollü şekilde üzeri kızarana kadar pişirelim.
Pişirelim.
Patatesli kek çok güzel bir şekilde pişti. Şu an enfes kokuyor. İlk ısısının çıkması için dinlendirelim. Kekin ilk ısısı çıktı. Dilimlere ayırıyorum.
İsterseniz sarımsaklı yoğurtla, isterseniz bu şekilde çayla servis edebilirsiniz. İnanılmaz lezzetli, oldukça da pratik oldu. Dokusuna da bakalım. Aşırı lezzetli, muhteşem bu tarifi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Muhteşem bir lezzet. Videomu buraya kadar izlediyseniz mutlaka beğenip yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Yepyeni ve lezzetli tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.